Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hizmet rehberinden bugün okuyacağız inşallah ikinci dersi. Nur talebelerinin hizmet rehberi. Bediüzzaman Hazretleri vefat edince Zübeyir abi Risale-i Nur'da meseleleri toplayıp hizmetle ilgili böyle yaklaşık yedi sekiz kısım halinde birkaç tanesini söyleyeyim. Risale-i Nur ve mesleği nedir? İkinci bölüm Risale-i Nur mesleği esasları, Risale-i Nur'un hizmet tarzı, Risale-i Nur cemaati ve hususiyeti, Risale-i Nur inayet-i Rabbani altındadır, Nur talebelerinin hususiyetleri, Risale-i Nur'dan kısa dersler şeklinde derlenmiş. Biz burada altıncı bölüm olan Nur talebelerinin hususiyetlerini, yani bir nur talebesi özelliği nedir, nasıl davranması gerekir veya nur talebesiysek nasıl davranacağız? Bunlarla ilgili meseleler. İnsanların hürmet ve ikramını arzu etmemek. Biz insanların hürmet ve ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tahsinlerinden mesleğimiz itibariyle cidden kaçıyoruz. Hususan acip bir riyakarlık olan şöhretperestlik ve cazibedar bir hotfuruşluk olan tarihlere şaşalı geçmek ve insanlara iyi görünmek ise nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir. Yani bizi pohpohlamasınlar. Onu arzu etmek değil, bilakis şahsımız itibariyle ondan ürküyoruz. Yalnız Kur'an'ın feyzinden gelen ve icaz-ı manevisinin lematı olan ve hakikatlerinin tefsiri bulunan ve tılsımlarını açan Risale-i Nur'un revacını ve herkesin ona ihtiyacını hissetmesini ve pek yüksek kıymetini herkes takdir etmesini ve onun pek zahir manevi keramatını ve iman noktasında zıt, zındıkanın bütün dinsizliklerini mağlup ettiklerini ve edeceklerini bildirmek, göstermek istiyoruz ve onu rahmet-i ilahiyeden bekliyoruz. Emirdağ lahikası. Şan, şöhret peşinde koşmamak. Başka bir hususiyeti nur talebelerinin. Şeytan-ı ins, şeytan-ı cinniden aldığı derse binaen Hizbül Kur'an'ın fedakar hadimleri hubbucah vasıtasıyla aldatmak ve o kutsi hizmetten ve manevi ulvi cihattan vazgeçirmek istiyorlar. Şöyle ki, İnsanda ekseriyet itibariyle hubbucah denilen, yani hubbucah makam sevgisi. Az önce de konuştuk. Hubbucah denilen hırsı şöhret ve hotfuruşluk ve şan-ı şeref denilen riyakarane, halklara görünmek ve nazarı ammede mevki sahibi olmaya, ehli dünyanın her ferdinde cüz-i külli arzu vardır. Yani daire başkanı olayım, vali olayım, şu olayım, bu olayım, değil mi? Cüz-i külli ehli dünyanın her ferdinde bu hubbucah makam sevgisi bulunuyor. Hatta o arzu için, yani oraya geçebilmek, o şey olabilmek için hayatını feda eder derecesinde şöhretperestlik hissi onu sevk eder. Ya gireyim şu sınava da bir savcı olayım da herkes benden bahsetsin, beni sevsinler, korksunlar, titresinler benden falan. Ehli ahiret için bu hissi gayet tehlikelidir. Ehli dünya için de gayet dağdağlıdır. Çok ahlak-ı seyyiyenin de menşeidir. Kötü ahlakın da kaynağıdır. Ve insanların da en zayıf damarıdır. Yani bir insanı yakalamak ve kendine çekmek, onun o hissini okşamakla kendine bağlar. Hem onun ile onu mağlup eder. Kardeşlerim hakkında en ziyade korktuğum, bunların bu za- zayıf damarlarından, damarından ehli ilhadın istifade etmek ihtimalidir. Bu damarı kullanıp o dinsizler, bu hal beni çok düşündürüyor. Hakiki olmayan bazı biçare dostlarımı o suretle çektiler, manen onları tehlikeye attılar. Haşiye, o biçareler, o işte e, ne diyor? Hakiki olmayan bazı biçare dostları, kalbimiz üstad ile beraberdir.
Fikriyle kendilerini tehlikesiz zannederler. Halbuki ehli ilhadın cereyanına kuvvet veren ve propagandalarına kapılan, belki bilmeyerek hafiyelikte istimal edilmek tehlikesinde bulunan bir adamın, belki de casusluk yapıyor, laf taşıyor o ehli ilhada, dinsizlere. Kalbim safidir, üstadımın mesleğine sadıktır demesi bu misale benzer ki birisi namaz kılarken karnındaki yeli tutamıyor, çıkıyor. Hades vuku buluyor. Ona namazın bozulduğu denildiği vakit o diyor neden namazın bozulsun? Kalbim safidir. Ey kardeşlerim ve ey hizmeti Kur'an'da arkadaşlarım. Bu hubbucah, bu makam sevgisi cihetinde gelen dessas ehli dünyanın hafiyelerine veya ehli dalaletin propagandacılarına veya şeytanın şakirtlerine deyiniz ki, evvela rıza ilahi ve iltifatı rahmani ve kabul Rabbani öyle bir makamdır ki, yani Allah rızasını kazanmışsın, Cenab-ı Hakk'ın rahmetine iltifatı var ve Rabban Cenab-ı Hak kabul etmiş seni. Öyle bir makam değil mi? Bu makamdır ki insanların teveccüh ve istihsanı ona nispeten bir zerre hükmündedir. Evet, teveccüh rahmet varsa yeter. İnsanların teveccühü o teveccühü rahmetin inikası, yansıması ve gölgesi olmak cihetiyle makbuldür. Yoksa arzu edilecek bir şey değildir. Üstad, ben kendimi beğenmiyorum. Beni beğenenleri de beğenmiyorum. Çünkü kabir kapısında söner, beş para etmez. Ey kardeşlerim! Sizler biliyorsunuz ki bizim mesleğimiz benlik, enaniyet, şan-ı şeref perdesi altında makam sahibi olmaktan öldürücü zehir gibi ondan kaçıyoruz. Onu ihsas eden halattan şiddetle içtinab ediyoruz. Kastamonu'da. Enaniyeti büyük tehlikelerden biri olarak bilmek. Gaflet ve dünyaperestlikten çıkan dehşetli bir enaniyet bu zamanda hükmediyor. Onun için ehli hakikat hatta meşru bir tarzda dahi olsa enaniyetten, hotfuruşluktan vazgeçmeleri lazım olduğundan Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri buz parçası olan enaniyetlerini şahs-ı manevide ve havz-ı müşterekte erittiklerinden inşallah bu fırtınada sarsılmayacaklar. Şualarda geçiyoruz.
Ehli dalaletin tarafkirleri enaniyetten istifade edip kardeşlerimi benden çekmek istiyorlar. Hakikaten insanda en tehlikeli damar enaniyettir. Ve en zayıf damarı da odur. Onu okşamakla çok fena şeyleri yaptırabilirler. Ey kardeşlerim, dikkat ediniz. Sizi enaniyette vurmasınlar. Onunla sizi avlamasınlar. Hem biliniz ki şu asırda ehli dalalet eneye binmiş, dalalet vadilerinde koşuyor. Ehli hak bil mecburiye eneyi terk etmekte hakka hizmet edebilir. Enenin istimalinde haklı dahi olsa, ya iyi de ben bunu hayra kullanıyorum dese, madem ki ötekilere benzer, hani bu dalalettekilere de onlar vadilerde geziyor binip, onlara madem benziyor ve onlar da onları kendileri gibi nefisperest zannederler. E yani benim enaniyetime laf yapıyorsun ama bu hoca da çok enaniyetli demek mesela, değil mi? Enaniyetli hoca bu sefer ne yapması lazım? Enaniyetini bırakması lazım. Çünkü dalalette olan da diyor başkalarına gösterirken bu hoca da çok enaniyetli. İşte onlar onları kendilerini nefisperest zannederler. Hakkın hizmetine karşı bir haksızlıktır. Bununla beraber etrafına topla, toplandığımız hizmeti Kur'aniye eneyi kabul etmiyor. Nahnü istiyor. Ben demeyiniz, biz deyiniz diyor. Ya Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde bile ya. Biz yarattık, biz, biz her yerde geçiyor ya.
Biz indirdik.
Biz indirdik, Kur'an'ı biz indirdik. Neler neler yani. Elbette kanaatiniz gelmiş ki bu fakir kardeşiniz ene ile meydana çıkmamış. Sizi enesine hadim yapmıyor. Belki enesiz bir hadimi Kur'an olarak kendini size göstermiş. Ve kendini beğenmeyi ve enesini taraftar olmamayı meslek ittihaz etmiş. Bununla beraber kat'i deliller ile sizlere ispat etmiştir ki meydanı istifadeye vaaz edilen eserler miri malıdır. Devletin malı. Yani Kur'an-ı Hakîm'in tereşşuhatıdır. Hiç kimse enesiyle onlara temellük edemez. Yani kimse sahiplenemez. Haydi farz-ı muhal olarak ben enemle o eserlere sahip çıkıyorum.
Benim bir kardeşimin dediği gibi, madem bu Kur'ani hakikat kapısı açıldı, benim noksaniyetime ve ehemmiyetsizliğime bakılmayarak ehli ilim ve kemal arkamda bulunmaktan çekinmemeleri ve istina etmemelidirler. Selef-i salihinin ve muhakkikin ulemanın asarları, eserleri çendan her derde kafi ve vafi bir hazine-i azimedir. Fakat bazı olur ki, yani İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani niye okumuyorsun diye üstada soruyorlar, niye yanında bulundurmuyorsun? Fakat bazı zaman olur ki bir anahtar bir hazineden ziyade ehemmiyetli olur. Çünkü hazine kapalıdır. Fakat bir anahtar çok hazineleri açabilir. Zannederim ki o enaniyeti ilmiyeyi fazla taşıyan zatlarda anladılar ki neşrolunan sözler, buradan sözler kasıt Risale-i Nur külliyatın tamamı, neşrolunan sözler hakaik-i Kur'aniyenin birer anahtarı, yani o hakikatlerin bir anahtarı. Risale-i Nur'daki o her bir mesele ve o hakaiki inkar etmeye çalışanların başlarına inen birer elmas kılıçtır. O ehli fazl ve kemal ve kuvvetli enaniyeti ilmiyeyi taşıyan zatlar bilsinler ki bana değil Kur'an-ı Hakim'e talebe ve şakirt oluyorlar. Ben de onların bir ders arkadaşıyım. Haydi farz-ı muhal olarak ben üstatlık dava etsem, madem şimdi ehli imanın tabakatını avamdan havasa kadar maruz kaldıkları evham ve şüphehattan kurtarmak çaresini bulduk. O ulema ya daha kolay bir çaresini bulsunlar veyahut bu çareyi iltizam edip ders versinler, taraftar olsunlar. Yani toplumun sorunları ortada. Çözümler Risale-i Nur'da. Daha iyi çözüm varsa buyurun. E çözüm yoksa Risale-i Nur'a, değil mi? O enaniyeti, ilmi enaniyetinizi bırakın. Ulema-i su, peki bu kötü alimler hakkında bir tehdit-i azim var. Bu zamanda ehli ilim ziyade dikkat etmeli. Haydi faraza etseniz, haydi farz etseniz, düşmanlarımızın zannı gibi ben, benlik hesabına böyle bir hizmette bulunuyorum. Yani ben enemi büyütmek için bu işi yapıyorum. İman Kur'an hizmeti yapıyorum.
Farz-ı muhal diyor. Acaba dünyevi ve milli bir maksat için çok zatlar enaniyeti terk edip Firavun meşrep bir adamın kemali sadakatle etrafına toplanıp şiddetli bir tesanütle iş gördükleri halde acaba bu kardeşiniz hakikati Kur'aniye ve hakaik-i imaniye etrafında kendi enaniyetini setretmekle beraber o dünyevi komitenin onbaşıları gibi terk-i enaniyetle hakaik-i Kur'aniye etrafında bir tesanütü sizden istemeye hakkı yok mudur? Sizin en büyük alimleriniz de ona lebbeyk demes, dememesinde haksız değiller midir? Kardeşlerim, enaniyetin içimizde en tehlikeli ciheti kıskançlıktır. Eğer sırf lillah için olmazsa kıskançlık müdahale eder, bozar. Nasıl ki bir insanın bir eli bir elini kıskanmaz ve gözü kulağını haset etmez ve kalbi aklına rekabet etmez, öyle de bu heyetimizin şahs-ı manevisinde her biriniz bir duygu, bir aza hükmündesiniz. Birbirinize karşı rekabet değil, bilakis birbirinizin meziyetiyle iftihar etmek, mütelezziz olmak bir vazife-i vicdaniyenizdir. Ya arkadaş işte çok getiriyor, işte hep o ders yapıyor, işte hep ben çay dağıtıyorum. Böyle sürekli, değil mi? Veya diğer hoca diyor ki üstadın altı yüz bin talebesi varmış, değil mi? Savcı diyor. altı yüz bin talebem var diyor. Şimdi bu enaniyeti ilimle diyor ki ya benim niye altı yüz talebem var? Böyle ilmi enaniyette üstada hep karşı çıkmışlar. Bu ehli dalalete yardım etmişler maalesef. Bir şey daha kaldı. En tehlikesi odur ki içinizde ve ahbabınızda bu fakir kardeşinize karşı bir kıskançlık damarı bulunmak en tehlikelidir. Sizlerde mühim ehli ilim de var. Değil mi? Hatta evliya da var. Değil mi? Tahir Mutlu abi gibi. İşte Hasan Feyzi gibi şeyler var. Ehli ilmin bir kısmında bir enaniyet ilmiye bulunur. İlmi bir enaniyet bulunur. Kendi mütevazi de olsa o cihette enaniyetlidir. Çabuk enaniyetini bırakmaz. Kalbi, aklı ne kadar yapışsa da nefsi o ilmi enaniyeti cihetinden imtiyaz ister. Beni ayrıcalıklı görsün. Tamam, nur talebeleri var ama ben ekstra bir nur talebesiyim. Benim ilmim de var. <laughs> Ayrı görmek istiyor kendisini hep böyle. O enaniyeti eritemiyor havuza, poşetle koyuyor. <laughs> O ilmi enaniyeti cihetiyle imtiyaz ister. Kendini satmak ister.
doksanlarda grubun biri bizim külliyatları böyle dershanelerinde gezdiriyorlardı. Değil mi? Ondan sonra bir kaldırdılar. Kendileri değiştirdiler. Sonra sadeleştirdiler. Değil mi? Böyle değişik değişik varyantlar. Şimdi eserleri yok. İşte ne yapıyor bu ilmi enaniyeti? Cihetine imtiyaz ister. Kendini satmak ister. Hatta yazılan risalelere karşı muaraza ister. Ben de yapabilirim. Kalbi risaleleri sevdiği, ya çok güzel hakikatler bunlar dediği ve aklı istihsan ettiği ve yüksek bulduğu halde nefsi ise enaniyeti ilmiyeden gelen kıskançlık cihetinde zımni bir adavet besler gibi sözlerin kıymetlerinin tenzilini arzu eder. Bak, sözlerin kıymetlerini düşmesini ister. Risalelerin. Ta ki, ta ki kendi mahsulat-ı fikriyesi ona, onlara yetişsin, onlar gibi satılsın kendi eserleri de. Halbuki bil mecburiye bunu haber veriyorum ki bu durusu Kur'aniyenin dairesi içinde olanlar, bu Kur'aniye dersleri içinde olanlar allame ve müçtehitler de olsalar, yani nur talebeleri içinde müçtehit de olsa, allame de olsalar, vazifeleri ulumu imaniye cihetiyle yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır veya tanzimleridir. Yani meseleleri şerh edecek, kendi güzelce işte kitap, kendi kitabını yazarak anlatacak, işte şerh edecek o meseleyi, İktisat Risalesini, Ramazan Risalesini, Şükür Risalesini gibi veya izah edecek kitaplarında sağında solunda açıklamalar var ya eski kitaplarda, veya tanzim edecek. Nasıl bizim işte deprem kitabımız vardı, depremin hikmetleri, musibetlerin dili gibi böyle Risale-i Nur'da geçen deprem mevzularının hepsini bir araya toplayıp
Deprem çiçekleri.
tanzim edebilir. Çünkü çok emarelerle anlamışız ki bu ulumu imaniyedeki, bu iman ilimlerindeki fetva vazife, vazifesiyle tavzif edilmişiz. Yani fetva makamı Risale-i Nur'da. Eğer biri dairemiz içinde nefsin enaniyeti ilmiyeden aldığı bir his ile şerh ve izah haricinde bir şey yazsa, Soğuk bir muaraza veya nakıs bir taklitçilik hükmüne geçer. Çünkü çok delillerle ve emarelerle tahakkuk etmiş ki Risale-i Nur eczaları Kur'an'ın tereşşuhatıdır. Ondan süzülmüş böyle damlalar halinde sızmış. Bizler taksimül amal kaidesiyle, yani bizler iş bölümü kaidesiyle her birimiz bir vazifeyi deruhte edip o ab-ı hayat, o hayat suyu tereşşuhatını muhtaç olanlara yetiştiriyoruz. Bir hususiyet daha var. Tevazu ve mahfiyet sahibi olmak. Nur talebelerinin hususiyetlerine devam ediyoruz. Bu zamanda hizmeti imaniyede hazzı nefsini bırakıp ve mahfiyet ile tesanüt ve ittihadı muhafaza eden bir halis kardeşimiz bir veliden ziyade mevki alıyor. Ne yaptı? Bir daha okuyayım. Bu zamanda hizmet-i imaniyede hazzı nefsini bırakıp o nefsin duygularını, değil mi? Şimdikiler tam tersi, hedonist, hazcılar. Hazzını bırak diyor, nefsini bırakıp ve mahfiyet ile, alçak gönüllülük ile tesanüt, dayanışma ve ittihadı, birleşmeyi muhafaza eden bir halis. Halis burada Allah rızası için iş yapan kardeşimiz bir veliden ziyade mevki alıyor. Evet, bahtiyar odur ki Kevser-i Kur'ani'den süzülen tatlı büyük bir havuzu kazanmak için bir buz parçası nev'inden şahsiyetini ve enaniyetini o havuzun içine atıp eritendir. Enaniyetini havuzda eritenlerden oluruz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.